Emr Garage Ankara'dan herkese merhabalar. İsmim Mustafa. Bugün sizlere Smartbox cihazı hakkında bilgiler vereceğim. Smartbox cihazı müşterilerimiz tarafından bize çok soruluyor. Cihazın kullanımı, cihazın araca takılması çok farklı soru işaretleri var. Öncelikle Smartbox cihazı nedir? Smartbox cihazı küçük bir kutudan ibaret. Böyle bir kutumuz var. Bu kutu içerisinde Android işletim sistemi barındırıyor. Siz e, CarPlay ekranı olan bir araca bu cihazı küçük bir kabloyla, Type-C kabloyla bağlantısını yapıyorsunuz. Bağlantı hakkında çok soru soruluyor. Ben takabilir miyim? Montajını yapabilir miyim? Arkadaşlar, bu cihazın herhangi bir montajı yok. Sadece küçük bir kablomuz var. Cihaza bu kabloyu takıyorsunuz. Sonra diğer ucu da aracınızın U S B girişine. Bu U S B girişi olabilir. Büyük bir U S B, U S B girişi olabilir şu şekilde veya Type-C küçük girişte olabilir. Bu kablo bağlantısını aracınıza yaptığınız anda kullanıma hazır hale geliyor. Yerden kablo çekmiyorsunuz. Küçük kısa bir kablomuz var ve U S B üzerinden bağlanıyor. Kolçağı, kolçağın içine ben bu araçta koydum. Müşterimiz artık bu araçta sadece araç açıldığında cihazı kullanmaya devam edecek. Bunun dışında bu cihazın özelliklerini farklı farklı özellikle cihazlar internette görebilirsiniz. iki gigabayt RAM, dört gigabayt RAM, sekiz gigabayt RAM gibi farklı modelleri mevcut. RAM miktarı arttıkça cihazın tepki hızı da tabii ki artıyor. Normal bir kullanım için, yani video için, video, müzik, navigasyon için, o normal uygulamalar için iki gigabayt da yeterli. Evet, cihaz hızlı mı? Cihaz arkadaşlar pahalı bir Android telefon hızında elbette ki değil. Ama on bin liralık bir cep telefonu, Android cep telefonu nasıl çalışıyorsa cihaz aynı hızda çalışıyor. Cihazın arkası, arka planda çalışan uygulamaları buradan görebiliyorsunuz. Şu an açık olan uygulamalar. Yaklaşık bir sekiz on uygulamamız var. Buna rağmen gördüğünüz gibi cihaz herhangi bir kasma olmadan hızlı bir şekilde çalışıyor. Gördüğünüz gibi. Üstten çektiğinizde burada aydınlatmayı ayarlayabiliyorsunuz. Cihazın aydınlatmasını, seslerle ilgili ayarları yapıyorsunuz. Burada da cihazla ilgili bildirimleri görebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi müziklerimiz burada. Burada S D kartı seçip içerisindeki müzikleri dinleyebiliyorsunuz. Burada cihaz üzerindeki dosyaları görüyorsunuz. Bu cihazın dahili hafızası içindeki müzikler, örnek müzikler. Siz de burada S D kart takıp S D kartın içindeki müzikleri görebiliyorsunuz. Müzikler yanında da videoları gösterebiliyorsunuz. Smartbox cihazımız bu şekilde. Cihazla ilgili sorularınız varsa videonun altında mutlaka bize sorun. Ben cevap, cevaplıyorum alttaki yorumları. Sizden ricam, bu tür içeriklerin tekrar etmesini istiyorsanız videomuzu beğenip paylaşmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Herkese teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. İyi günler diliyorum.